Biz Büyükşehir Belediyesi'nden ilk defa Muhittin Başkanım sayesinde çiftçilere destek gördük. Çiftçiye verilen her destek sofraya bereket, bolluk, ucuzluk olarak geri döner.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bugün Alanya'da iki yüz üreticiye on ton kaolin kili dağıtıyoruz.
Daha önce bu kaolin kilini avokado bahçemizde kullandık, memnun olduk.
Ağaçlarımızı güneş ışığından, zararlı ışıklardan koruyor, meyvelerimizi koruyor, toprağımıza kimyasalın değmesine engel oluyor ve daha verimli olmasını sağlıyor.
Ben avokadoda, zeytinde kullanacağım. Daha önce de kullandım, bu yıl da kullanacağım.
Kaolin kili sıcak havalarda bitkinin strese girmesini engelleyerek su kaybını, zararlı mücadelesi ve dolaylı yoldan da verim etkilemektedir. Çiftçilerimize bu destekle hem biyotik mücadeleye aşılıyoruz hem de verim kaybını önlüyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyi, insan sağlığı ve toprağı koruyoruz.
Türkiye genelindeki üretimdeki sıkıntılar malum. Bunu tolere edebilmek için Antalya Büyükşehir Belediyesi her zaman yanımızda.
Çiftçilere hakikaten yardımcı oluyor, destek oluyor. Onlar olmasa biz bilmeyiz ki.
Kırsaldaki üretimler gerçekten çok zor. Bilinçsiz ilaçlar kullanıldığı zaman daha da verim düşüyor.
Kaolin desteği bize çok faydalı olacağını düşünüyorum. Uygulayıp göreceğiz.
Başkanımız bunu bize hediye etmek için göndermiş. Allah razı olsun. Biz de bunları kullanıp bahçelerimizde ağaçlarımızı koruyacağız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.